Almanya'da Media Markt'a geldik. Şimdi bakalım burada fiyatlar nasıl. Türkiye ile bir kıyaslama yapalım.
Galaxy S yirmi dört Ultra iki yüz Quad kamera iki yüz M P on iki.
Galaxy S yirmi dört Ultra. Şöyle telefonlardan bir göstereyim. Hay. Mesela neymiş bu? Galaxy A elli dört beş G üç yüz elli.
Evet.
Başka ne var burada? Şöyle Galaxy S yirmi üç fiyatı yazmıyor.
Galaxy dört yüz seksen altı. Tamam.
Galaxy S yirmi üç Plus iki yüz elli altı gigabayt bin kırk dokuz euro. Tıraş makinaları
Ha bak. Bakalım.
bir bakalım şöyle.
Burası hep tıraş makinesi.
Hmm.
Bir şey mi bu?
Şöyle aslında jilet niyetine
Şu mu öyle bir şey bilmem ki bak.
iki bin kırk euro.
altmış beş, elli beş,
Kaç ekranmış? Şurada yazar. altmış beş ekran.
altmış beş ne desen?
beş yüz elli, dört yüz, bin lira. Samsung iki bin euro, bin beş yüz, bin altı yüz.
Biliriz. Bir de birinci katı var, eğer istersen oraya da bakalım.
Xiaomi Redmi.
İstersen.
Dronlarda fiyatlar da bu şekilde. Çok bilmiyorum bunda şu an fiyatlar nedir. D J I Action üç iki yüz altmış dokuz euroymuş. Xbox beş yüz on iki gigabaytlı iki yüz yetmiş beş euro. bir terabaytlı üç yüz kırk. Bu da Xbox Series bir terabaytlık Black diyor. dört yüz seksen dokuz euroymuş. Slim diyor. Slim yüz yirmi euro. Kol iki yüz kırk. Evet. Ulm'de bir bisikletçi bulduk. Şimdi bisikletçi bulunca dayanamadım tabi. Şöyle dışarıdan başlayalım. Trek bin iki yüz elli euro.
Cihangir'im herhalde dan herhalde dokuz yüz on beşe düşürecekler.
dokuz yüz on beşe inmiş.
Hı hı. İnmiş.
Trek. Trek zaten çok pahalı. Türkiye'de de öyle.
Ha.
Yani çok aşırı pahalı.
üç bin euro şu bisiklet. Şu yavru beş bin euro şu.
Bu elektrikli mi?
Bilmiyorum ki vallahi. Herhalde öyle bir şeydir. Yoksa araba mı satıyorsun bana ya?
Kadro şey ya.
M T B yirmi dokuz sol. Bence bu akülüne değil ha.
Değil değil. Yol bisikletlerine gidelim hadi.
He, yollara. Seninkinin ayarında var mı onu da
Benimkiler bundan düşük kalır.
üç bin iki yüz liraymış bak o.
üç bin iki yüz Tiagra Shimano'nun.
O bin iki yüz lira.
Hmm. Evet, bunlar da ayakkabıları.
yüz bir euro. Sırf bisiklet için mi bu Cihangir?
Evet, bende şu var işte.
Pedallarına geçiyor mu ya da kilitleniyor mu pedalar?
Geçer. Kilitleniyor. Kilitli pedal.
Ha, anladım. E çıkarken nasıl çıkaracaksın? Hadi bir şey oldu.
O şöyle yana doğru çevirdiğin zaman ilk zamanlar bir düşüyorsun zaten.
Çıkıyor.
Yok, sonra alayım.
Ben de istemem geçtim. Sen geç.
Şunun aynısı var bende.
Oluyor mu?
Ne kadarmış bu? yüz dokuz, yüz on euro.
yüz on euro.
Shimano'nun aynısı birebir.
Var, var ya.
He, aynısı var bende.
Doğru mu fiyat yani ya da nasıl orayla kıyasla?
Yani şu an evet, şu an Türkiye'de de üç, üç bin civarlarında.
üç bin. Evet, doğru.
Abus yüz eurolar
doksan dokuz, yüz otuz dokuz. Herhalde yüz eurodan aşağı kas yok.
yok.
seksen dokuz.
yüzden aşağı yok.
seksen dokuz. Tok. Cihangir niye şey yapıyorsun?
Evet.
seksen euroya da var yeğenim.
Var mı seksen?
Aşağı. Evet, çok ucuzmuş gibi.
<laughs>
Niye abartıyorsun yeğenim? Ha, elli dokuza da var.
Hmm.
Çok pahalı ya, bilmiyorum.
Bak zincirler, bunlar şeye bile olur. Benim motora bile olur ya, kocaman. Pirelli P sıfır elli euroymuş. Şöyle tek tek fiyatlara bakamıyorum. Çünkü çok uzun sürer. Ben şöyle yavaş yavaş geçeyim. Dikkatinizi çeken olursa siz durdurup oradan fiyatlarına bakabilirsiniz.
Al bir şey.
Valla şu çok iyiymiş.
Ya üç bak S iki doksan dokuz kaç metre?
Ee, üç.
En az, en az üç metre var. üç metre.
üç metre. Oo.
Bir de hızlı doldurucu.
Evet, on beş euroya waffle makinesi alıyoruz.
Şunları ben zannettim ki beş altı liraya alacağım.
Lastikler
Bak şu kitleme şeylerini. Şuna bak. Şunu altı liraya alabilir miyim Türkiye'de? altı, altı yüz seksen liraya mesela.
yok canım. yüz seksene de alamazsın onu.
Öyle bir şey ama
Alamazsın, yok. İç lastik. Kaça kaç? yirmi sekize on beş. Böyle masaüstü saat mi alsak?
yok, ben bir şey var mı? Dur bakayım takın.
Bak şöyle bir şey var. Lokma takımı.
Bence aynısı var.
Bu hangisi? dört euro.
Bu on yedi.
Şu ne kadarmış?
yirmi üç. Bu Adidas'ın yüz milim beş kırk dokuz. Şunun bütünü iki yetmiş dokuz. Evet, Lidl'a geldik. Evet.
Meyve sebze pahalı.
Mandalina değil mi şu? dört on dokuz. Sushi altı buçuk. Kola bu doksan beş sent.
doksan beş sent. Dersen.
Waffle bir doksan dokuz. Reçeller bir altmış dokuz. Yumurta on sekizli yumurta üç yirmi dokuz. dokuz doksan dokuz kilosu.
O ama gramajının var.
He, kilosu yirmi.
Kilosu yirmiden aşağı değil.
Alkol grubu. Marul bir kırk dokuz. Küçükleri sıfır doksan dokuz. Aks dört elli dokuz. Bilmiyorum ne kadarmış? üç yetmiş dokuz. Toblerone iki kırk dokuz.
Neydi bu? Flash.
Kayak kaskı yirmi beş. Kinder süt dilimi onlusu bir otuz dokuz. Şu meyveli yoğurt mu? Normal yoğurt doksan dokuz sent. beş yirmi dokuz, sekiz doksan dokuz. Göstereyim yavaş yavaş. Pizza bir yetmiş dokuz. Red Bull bir yirmi dokuz. Lipton bir buçukluk bir seksen dokuz. Milkalar seksen dokuz sente düşmüş. Onlu meyve suyu bir doksan dokuz. Ay, dondurmalara bakalım. Algida'nın üç doksan dokuz. yirmi yedi sentmiş. Mineral diyor. Soda.